Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bunlar bizim ee, geri dönüşüme kazandıracağımız ev atıkları. Böyle diğer atıksal malzemelerle karıştırmıyoruz. Bunlar hepsi geri dönüşümlü. Ayırıyorum böyle. Balkona atıyorum. Bunları götürüp e, çöp konteynerin yanına bırakıyorum. Ki e, geri dönüşüm toplayan, kağıt toplayan kardeşlerimiz, abilerimiz e, yorulmasınlar. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi arkadaşlar e, bu plastiklerin, cam şişelerin, kağıtların, naylonların doğada kaybolmadığını öğrendikten sonra kesinlikle e, böyle ayırıyorum. E, kağıt toplayan kardeşlerimiz de gelip alıyorlar yani. Onlar da kazanç elde ediyor tabii ki. O da bir e, iş kapısı yani onlar için. Alınların teriyle geziyorlar, topluyorlar. Böyle çubuklarla konteynerlerin içlerini karıştırınca çok üzülüyorum gerçekten. Ee, ne olur zaten. O kadar da zor bir şey değil yani. Böyle işiniz bitince ayrı bir poşete koysak. Değil mi? İnşallah böyle yapalım. Evet, istedim ki böyle farkındalıklı bir video olsun. Ee, diğer çöplere karıştırmayalım. Kenara koyalım. Ee, faydamız olsun inşallah. Ee, başka ne diyeyim? Başka diyecek bir şey yok. Plastiklerimizi, geri dönüşümlerimizi ayırıyoruz. Konteynerin içine değil de kenarına bırakıyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın. Allah'a emanet olun.